Evet.
Fakat tabii Airbnb konusunda önemli bir detay var. Ee, bazı bölgeler, bazı şehirler Airbnb ile ilgili kısıtlamalar yapıyor.
Evet. Evet.
Bunu danışmanlara iyi sormaları lazım. Buna göre yönlendirilmeleri lazım. Mesela örnek veriyorum. Miami Beach bölgesinde otelcilik sektörü çok gelişik olduğu için, otelcilik bölgesi kuvvetli olduğu için Airbnb birçok yerde yasak. Ve Airbnb yapılan yerlere rezidanslar ve müstakil evler hepsi yani bölge olarak haritası var onun.
Özellikle rezidanslarda Airbnb. Evet. Evet. Hı hı.
Miami Belediyesi'nin, Miami Beach Belediyesi'nin web sitesine girdiğiniz zaman onun haritası var. Hangi nerede yapılıyor.
Var.
Şimdi mesela bir danışman siz bu ürünü Airbnb yapabilirsiniz diye size satarsa ve yapamazsınız ve yapıldığı ortaya çıkarsa çok cezaları var.
Cezaları var. Evet. Evet.
E, dolayısıyla bu konuya da özel dikkat etmek lazım. Ve biz de yatırımcı gözüyle baktığımız için bu şekilde yönlendirmeleri yapıyoruz ve onlara uygun bölgelerden almaları lazım.
Var.